Kızlar, size bir şey anlatmam lazım. Benim eşim var ya, mutfakta kendini MasterChef sanıyor. Geçen gün artık mutfakta senden daha hızlıyım dedi. Meğer Trendyol'dan üç başlıklı paslanmaz çelik bir el rendesi almış. Ne yalan söyleyeyim, alet harika. Havuç mu rendeleyecek saniyesinde, peynir mi doğrayacak tertemiz, salatalık, elma, patates, ne varsa geçiyor içinden. Adam mutfağa girdiğinden beri çıkmıyor. Ben kahvemi içip keyif yapıyorum. O yemek yapıyor. Hatta dün sen hiç karışma ben hallederim dedi. Aman ben de pek üzülmedim açıkçası. Kısacası bu rende evde küçük bir devrim yarattı. Merak ediyorsanız Trendyol'da bulabilirsiniz. Hem kaliteli hem uygun fiyatlı. Mutfağınız bayram yerine döner.